Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doblocu Gökay. Beyler yine bugün bir otoparktayız. Yine bir araba çekeceğiz. Otopark videoları çok eğlenceli olmuyor. İşte sanayiye gidelim, araba toplayalım, macera olsun. Abi araba almaya giderken çek, şu olsun bu olsun hepimiz istiyoruz. Öyle olmuyor abi maalesef. Şimdi ben şeffaf bir insanım
Ali Bey nasıl birisiniz?
Şeffaf bir adam. Neyse.
Şeffaf derken?
Bağırsağımdaki bok bile görünür.
ama ben ticarethanede çalışıyorum. Bizim hani çalışma şeklimiz farklı. Öyle abi her şeyi anlatamıyorsun ya. İnanın hani bilinmemesi gereken şeyler var. Herkesin bilmemesi gereken şeyler var. Gizli saklı bir işimiz yok ama ticaretin saklı yönleri var. Ticaret sırdır beyler. Şimdi herkes ticaret yapsa kim işçi olacak, kim üretim yapacak gibi bir şey. O kısmı geçelim. Abi şimdi BMW E36, yani bu arabayı alsak şöyle güneşli bir yerde falan filan çeksek, yanlasak, sıfır çizsek ne güzel olur. Ama öyle
Mesela yani. <laughs>
olmuyor. Kendi araban olsa da kıyamıyorsun ki bu araba bize emanet bir araba. Bir arkadaşımızın adına satıyoruz. Biliyorsunuz normalde düşük model arabalar satmıyoruz. Fakat hatırlı bir arkadaşımızın adına satacağız bu arabayı. Şimdi biliyor hani böyle diyoruz da bir abi gittim palyo aldım, şunu aldım, bunu aldım. Palyoyu da kuzenime almıştım biliyorsunuz. O da almak istemedi. Şu oldu, bu oldu, tartışma olmasın diye farklı birisine sattım. Kredisi onaylanmamıştı. Abi CINCIK gibi E36 en güzel rengi arabamız vişne çürüğü. İşte bir iki ufak tefek deformasyonu var. Onlar nedir? Abi şurada bir böyle bir nazar değmiş, çizilmiş. Şuradan bir nazar değmiş, çatlatmış, göz gelmiş buraya. Kem göz değmiş. Şuraya da aynı göz değmiş galiba. Göz böyle değerken oraya da gözü kaymış. Onun dışında arabamızda güneş yanıkları var. Arabamız kazası olmayan bir araba. Bakın hani orijinal boyasında karanlıkta belli de olmuyor ama şöyle göstermeye çalışıyorum. Şöyle abi belli oluyor mu bilmiyorum. Vernikleri atmış. Ya şimdi abi hakikaten bilen abiler vardır, kardeşlerimiz vardır. Ama çok böyle ölücü yorumlar geliyor. Hani benim söylediğimin aksini iddia etmek isteyenler çok var. Gerek yok abi, şimdi ben de bildiğim kadarını anlatıyorum. Emin değilim yani, ben bunun altına imza atamam ama bu arabanın boyası bana göre orijinal gibi gözüküyor. Çünkü arabanın trameri yok, hani oynaması yok. Belli eder yani bu tür arabalar, kalın arabalar. O kadar kolay düzeltilmiyor. Ustalar hani o kadar uğraşmazlar, değiştirtirler. Yani o yüzden o konuya çok takılmayacağım. Arabamızda çoğunlukla vernik yanığı var ama çok belli mi değil.
Çok güzel bir karpuz jantımız var. Bu janta ne diyorlar normalde bilmiyorum ama ben karpuz jant diyorum. Genelde de öyle söyleniyor. <coughs> Muhtemelen 17'lik ya da 18, 17'lik aynen. 17'lik karpuz jantlarımız var abi. Güzel performans lastiklerimiz var. Araba aslında yanlamaya müsait bir araba. Sahibi yapmamış, ben de yapmam. Dediğim gibi emanet bir araba. Üzerine kedi medi dolaşmış şöyle. Daha henüz yıkayamadık. Tezgaha koyamadık, ilana koyamadık. İçi çok güzel döşemesi. Bu arada araba otomatik vites. Ne kadara satılacağını falan filan tam bilmiyorum. Daha henüz konuşulmadı. Ama araba yani sınıfında edecek bir araba, yani sınıfında diğerlerinden üstün olan bir araba. Çünkü bakımlı. 4 cam otomatik, sunroof yok arabamızda. Airbag var abi, çift airbag. 98 model bu arada bu araba. İşte güzel bir deri döşeme işçiliği yapılmış. Şoför tarafı eskimiş abi. Her arabada neden şoför tarafı eskir? Abi çünkü şoförsüz araba gezer, diğer türlü gezmez. Diğer taraf sağ koltuk eskidiyse o arabada bir sıkıntı vardır. İyi bir duş alması gerekir o arabanın, iyi bir yıkanması gerekir. Arka koltuğumuz 10 numara. Genelde bu araba işte böyle bekar arabası olduğu için arka koltukta her zaman çok bir şey olmaz. Kapılarımız böyle hafif gıcırdıyor mıcırdıyor. Araba biraz bir tık bakımsız kalmış. Sahibi de artık hani demiş normal bir araba alalım. Bagaj kapağımız ağır bir bagaj kapağı. LPG'miz var abi. Allah'ın emri, çünkü bu arabanın benzini yetişmez. Bu arada bu araba 2000 motor. 320 E36 kasa diye geçer. Hani demiştim ya işte bir BMW videosu çekerken şöyle böyle işte E36, E46. Abi bu bilinen araba. E36'yı herkes bilir. Yani bu araba 92'de mi 93'te mi ne çıktı E30'dan sonra. Bu araba bayağı bir iş yaptı. Sattı. Herkes kullandı, bindi. BMW'lere beyler, hani bir önceki BMW videosunda da söylemiştim. Bu arada bu araba da 300 binde. Yaşına göre kilometresi düşük sayılır. BMW hiç BMW'm olmadı. Fakat sanayilerde sürekli hani vakit geçirdiğim için daha önce bu tür arabalarla uğraştığım için bu tür arabalarla değil de ben alt segment arabalarla uğraşıyordum. Bu tür arabalarla uğraşanları da görüyordum. Abi şimdi ben gidiyorum Albe'ye bir para harcıyorum, araba adam oluyor. Düzen tutuyor. Hani motor yaptırsak da contaysa da ıvır olsa da zıvır olsa da araba düzen tutuyor. Ama BMW abi ustalar böyle diyor. Hani BMW geldi ya sanayi. Aman abi bana gelme lütfen. Aman abi diyor, ben diyor BMW bakmıyorum diyor. Benim diyor BMW alanım değil, şuradaki bakıyor diyor. Hiç sevmediği bir adamı gönderiyor BMW, belki alır da başına bela eder diye. O gönderdi adam diyor ki abi ben bakmıyorum, bıraktım BMW'ciliği. Şu bakıyor. Ona gidiyorsun, ona gidiyorsun, ona gidiyorsun, ona gidiyorsun. Bir tanesi diyor ki ha anlat bakayım ne var? Ha, ha, ha. Git diyor sen bu benim dediğim parçaları al gel. E amca dedim yani sen bir liste veriyor sana, ulan BMW'de bu yani parçası uygun bir araba değil ki.
Hani dediği parçaları değiştireceğiz ve garanti vermez. Çünkü BMW kimse garanti veremez abi. Düzen tutmuyor. İlla ki vardır ustası, şurada vardır, burada vardır. Hani güzel yapıyordur adam, doktordur BMW'nin. Ona bir şey diyemem ama yani o da hakkını ister. Kimse bedava iş yapmaz. Ya ama şöyle de bir şey var. Araba Alman arabası abi sonuçta. Sağlam bir araba. 300 bin bu araba için nedir ki semboller bu kadar gidiyor. Bu arada bu benim sembol. Eski kasa olan. Bu araba yani sonuçta belli bir dayanıklılığı var. Belli bir sağlamlıkla yapılmış. Zamanında büyük paralar verilmiş. Bu arabaya neden abi hani belli bir zamandan sonra düzen tutmuyor? Hassas bir araba abi. Ustalığı, işçiliği değişik bir araba. Farklı tasarlanmış. Tamam parçaları kaliteli ama yani bizim ustalarımızda bir gariplik var. Yani Tofaş'ı veriyorsun, tamam Tofaş'ı yapıyorlar ediyorlar ama nazla 40 nazla yapıyorlar. BMW'den bir şey yanlış yapınca da bu sefer ya diyorlar ki senin aldığın parçada sıkıntı var. Veya senin araban daha önce şöyle böyle olmuş. Hani ustanın kaçış yönü var yani, veya işte ben yaparken şunun şunun <laughs> arasında kaldım. Senin arızan başkaymış, ona da ben bakmıyorum gibi gibi şeylere kaçıyorlar ustalar. Alınır mı abi? Alınır ya bu paralar, hani şimdi bir fiyat bilmiyorum da ortalama 40-50 liraya hani temiz bir Albi alacağına temiz bir BMW alır mısın? Alırsın abi. Bu arada arabamız otomatik vites. Buna bir de marş yapalım. Sesini duyun. Çok güzel bir sesi var. BMW abi. Keyif de veriyor insana. Abi 309.900 kilometre arabamız. Otomatik vites. 4 cam otomatik. İşte LPG göstergemiz burada. Hiçbir şey gözükmüyor kameradan, kusura bakmayın. Işığımız var ama yetersiz. Şurada bir Pioneer teybimiz var. Neyse abi sesini duyalım madem göremiyoruz. Dikişli bir direksiyonumuz var güzel şöyle. Kontağı açtık. Bu arada yakıtımız var yani. Şöyle hafif kontağı da açayım da belli olsun. Yakıtımız yarım depoya yakın. Dijital klimamız var. Tak, yarım marş çalışıyor abi araba. Canavar gibi bir sesi var. Arabamızın kondisyonu çok iyi. Vites geçişlerinde bir sıkıntı yok. Kullanımı hakikaten güzel bir araba. Yani nadir BMW'lerden diyeyim. Piyasada haşatı çıkmamış nadir BMW'lerden diyeyim. Bu arada kaput kısmına geçmeden arabamızda otomatik ayna ayarı var. Sunroof hariç full gibi bir şey işte bu araba ya. Hani 98 senesinde bunlar önemli şeylermiş. Beyler kaputu uzun uğraşlar sonucunda açtık. <laughs> Ben zannediyorum bu Tofaş gibi bu bir arkadaşımda 91 model mi 92 model mi bir 520 vardı. O sıra onlar böyle ters açılıyordu.
Zannediyorum öyle bir şey, uğraşıyorum, oradan uğraşıyorum, buradan uğraşıyorum. Güç bela açtık. Yani şimdi BMW'm olmadı dediğim gibi. Çok da anladığım bildiğim arabalar değil. Gittik öyle Tofaşlardan, Albia'lardan sata sata işte bunlardan alacak bir paramız var ama BMW abi korkutur beni. Neden korkutur? Abi gittim Albia aldım. BMW'yi ben de isterdim gençken işte, yani daha <laughs> ergenken böyle bir araba alayım, yanlayayım falan böyle işte Tokyo Drift izliyoruz, gidiyoruz Need for Speed'de işte drift videosu falan filan oynuyoruz, park etme oyunları oynuyoruz. Ben böyle hep küçüklükten bir yana yaşıtlarım bilir, kral oyun falan filan park etme oyunları o sıralar bizim jenerasyonda meşhurdu 10 sene, 15 sene önce belki. Onların hepsini yapardım işte, tır oyunu, tır kullanma oyunu, şu oyunu, bu oyunu. Abi BMW beni hep korkutan bir arabaydı. Dediğim gibi Albe'ye göre toplamak veya işte diğer gruplara göre, Tofaş'a, ıvıra zıvıra göre toplamak daha zor, ustalar ilgilenmek istemiyor. Ama hep bir hevesim vardı. İnşallah bir tane yenisinden kısmet olursa veya bu arabanın kabriyoları çok hoşuma gidiyordu. Bu tarz bir araba belki de alırız biz de. Proje arabası olarak alırız, gideriz, yaparız, ederiz, yanlarız. Ünal abiyle bir durum atmıştım hatırlarsanız. Bu bizim yakında bir arkadaşının yeri var, böyle modifikasyonlar falan filan yapılan bir yer. Orada bir Sarıya 36 topluyorlar. Belki o tarz bir şey hani böyle alırız. Biz de yanlamalık bir araba yaparız. Belki ilerleyen zamanlarda yani öyle Ünal abi kadar olamayız belki de. Vakit ayırabileceğimiz zamanlarda yaparız. Arabamız abi, bu paraları alınacak bir arabamı tavsiye eder miyim gençlere? Böyle bir bütün parayla bu arabayı gidip almayın abi. Bir kenara kötü gün parası bırakın BMW için. Ya sağ solu belli olmaz. Belki de vermeyebilir arıza. Dediğim gibi hani BMW sahibi olmadım, tecrübe etmedim. Gördüğüm kadarıyla açıklıyorum, izah ediyorum. Bu arabayı da çekmemiş olmayalım. Dediğim gibi çok maceralı bir video olmadı ama hiç video olmamasından iyidir bence. Kusuruma bakmayın. İnşallah beğenirsiniz. Yorum atmadan geçmeyin lütfen. Benim için önemli yorum atmanız. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.